Merhaba, EğitimHanem TV kanalına hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Lisans Bölümünün Çocuk Gelişim 1 Ün Bütünleme Soru Bankası videosu yapacağım değerli arkadaşlar size. Bütünleme sınavınızda başarılı olmanızı sağlar. Muhtemel sınavlardan çıkmış olacak soruları size çözüm yapacağım. Videoyu sonuna kadar dinlemenizi, izlemenizi tavsiye ediyorum. O zaman sorularımıza başlayalım. Çocukların sağlık durumlarının değerlendirilmesinde kullanılan en güvenilir göstergeler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Doğru cevap diş sayısı. Yetişkinlerde kişilik ve anormal davranışlar üzerine odaklanmış olmasına rağmen kişiliğin yapısında bebeklik ve çocukluk yıllarının önemini belirten ilk kuramcı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap Freud. Aşağıdakilerden hangisi ekolojik sistem kuramının çocuk gelişimi için vurguladığı temel ilkelerden biri değildir? Doğru cevap küçük bir çocuk için birlikte en çok vakit geçirdiği ve en çok duygusal etki yaratan en önemli çevre akranlarıdır. Soyut işlemler dönemiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap ergenler bu dönemde tümevarım ve tümden gelimsel akıl yürütme yollarından sadece birini kullanılır. Zil sesini koşullanan köpeğin benzer seslere de koşullu tepki olan sayıyı üretmesi klasik koşullanma aşağıdaki hangi kavrama örnektir? Doğru cevap genelleme. Çocuğun büyüme ve gelişmesi 1. ve 6. ay arasında, 6. ay ile 2 yaş arasında takip edilmelidir. Cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Doğru cevap her ay 3 ayda bir. Büyüme ve gelişme ilkeleri ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap büyüme ve gelişme tüm çocuklarda aynıdır. Kişilik gelişimiyle ilgili kavramlar arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Doğru cevap uyum. Klinefelter sendromu ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap bu hastalık kız çocuklarının fazladan X kromozoma sahip olma durumudur. Erikson'un psikososyal gelişim kuramındaki yakınlığa karşı yalnızlık evresinin kişiye kazanımı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap sevgi besleme.
1. Kemik şekli, 2. Kemik gücü, 3. Kemik yapısı, 4. Kemik türü. Çocukluk ve ergenlik döneminde kemiklerde kalsiyum, fosfor, çinko, magnezyum ile C ve D vitaminlerinin iyi depolanması yukarıdakilerden hangisi ya da hangilerini belirler? Doğru cevap 1, 2, 3'tür. Büyüme ve gelişmede 11-16 yaş aralığının herhangi bir döneminde ortaya çıkan belirgin hızlanma aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap büyüme atağı. Babasına çok düşkün olan Melike büyüyünce babasıyla evleneceğini söylemekte, evde annesi gibi davranmakta, ev işleri görmekte ve makyaj yapmaktadır. Freud'a göre Melike aşağıda verilen durumlardan hangisini yaşamaktadır? Doğru cevap Elektra kompleksi. Çocuklar ile ilgili araştırmalara ilişkin hareketin öncüsü olarak tanınan Amerikalı psikolog kimdir? Doğru cevap Hall. Aşamasındaki bireyler sosyal çıkarları düşünürken aşamasındaki bireyin düşüncesinde mantıklı bir kavrayış, evrensellik ve tutarlılık vardır. Cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Doğru cevap toplumsal mutabakat ve kişi hakları yönelimi, evrensel ahlak ilkeleri yönelimi. Gelişimi izleme ve değerlendirme yöntemleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Doğru cevap büyüme eğrileri. Psikososyal, psikoseksüel kuramında daha çok çocukluk yaşantıları ve travmalarının gelecek yaşama olan etkisi, psikososyal kuramında psikodinamik yaklaşımın sosyal ve iletişim boyutları ile çocukluk sonrası etkileri, bağlanma kuramında bebeklik döneminde bağlanmanın kişiliğin gelişiminde etkili olduğunu savunmuştur. Cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Doğru cevap Freud'un, Erikson'un, Bauman'ın. Doğru cevap A şıkkı. Psikososyal kuramında daha çok çocuk yaşantılarını ve travmalarının gelecek yaşama olan etkisi Freud, psikososyal kuramında psikodinamik yaklaşımın sosyal ve iletişim boyutları ile ilgili çocukluk sonrası etkileri Erikson, bağlamda kuramda bebeklik döneminde bağlanmanın kişinin gelişiminde etkili olduğunu savunmuştur. O da Bauman değerli arkadaşlar ve soruyu boşluk olan yerleri cevaplamış oldum. Çocukluk sonrası etkileri Bauman, gelecek yaşama olan etkisi Erikson, Freud'un psikososyal kuramıdır. Bireyin zihinsel, sosyal ve bedensel olarak öğrenmeye hazır ifade eden terime ne ad verilir? Doğru cevap hazır bulunuşluktur. Gözlem ve öğrenme süreciyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap gözlemle öğrenme kısa soluklu bir süreçler bütünüdür. Freud'un psikososyal gelişim basamakları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevap somut operasyonel yönem. Somut operasyonel dönemdir. Bebeklerin doğumundan sonra yapakları ilk davranış aşağıdakilerden hangisi? Doğru cevap solunum. Fiziksel gelişimle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap fiziksel gelişimi sadece kalıtımsal faktörler belirler. Fiziksel gelişimin en hızlı olduğu dönem aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap doğum öncesi dönem. Gelişim ilkeleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap gelişim her bireyde aynı hızda gerçekleşir. Aşağıdaki özelliklerden hangisi anoreksiya nevrozada görülmez? Doğru cevap sosyallikte ve dışa dönük eylemlerde artış. Aşağıdakilerden hangisi kaba motor hareket becerilerinden biri değildir? Doğru cevap resim yapma, dikiş dikme. Aşağıdakilerden hangisi 5-6 yaş çocukluğunun küçük kas yeteneklerinden biri değildir? Doğru cevap iki tekerlekli bisiklete biner. Çocukların gelişim özelliklerinin bilinmesi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap çocuğu tanıma sürekli değil bir kez yapılmalı ve ileriye dönük çalışmalar hep bu bulgular ışığında yürütülmelidir. Çocuğun çevrede uyum sağlayıp ve karşılaştığı sorunları çözüm bulabilmesi yönelik gelişim süreci aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap bilişsel gelişim. Aşağıdakilerden hangisi bilişsel yaklaşımcıların geliştirdikleri öğrenme teorilerinden biri değildir? Doğru cevap klasik şartlanma yolu ile öğrenme. Aşağıdakilerden hangisi Piaget'in bilişsel gelişimi ile ilgili değildir? Doğru cevap yetişkinlik dönemi verimliliğin en çok gerçekleştiği dönemdir. Çocuğun bilişsel gelişim süreçlerini takip etmenin ana amacı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap çocuğun gelişiminde bir sorun olup olmadığını belirlemek ve eğer sorun var ise erken müdahale etmek. Aşağıdakilerden hangisi 0-2 yaş çocukları yapamaz? Doğru cevap verilen bütün emirleri anlar. Aşağıdakilerden hangisi 0-3 yaş çocuklarının bilişsel gelişimlerine uygun araç gereçlerden biri değildir? Doğru cevap büyük tahta çivilerle geçmeli oyuncaklar.
2,5 yaştan itibaren yetişkinlik dönemi de dahil ederek kullanılabilen ve alıcı dili ölçen test aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap Peabody resim kelime testi. Dil ve gelişimi ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap Vygotsky'ye göre dilin öğrenmesinde sosyal çevrenin önemi yoktur. Çocuklarda dil gelişim sürecinin değerlendirilmesinde aşağıdaki sorulardan hangisine cevap aranmaz? Doğru cevap eğitim programlarını kim uygulayacak? Denver 2 testi aşağıdakilerden hangisinde kullanılmaz? Doğru cevap yabancı dil okullarında. Aşağıdakilerden hangisi gecikmiş dil ve konuşmanın nedenlerinden biri değildir? Doğru cevap yaşının üzerinde sözcük dağarcığına sahip olma. Dil gelişimi gecikmesi ve konuşma bozukluğu gösteren çocuklarda aşağıdaki davranışlardan hangisi görülmez? Doğru cevap hızlı cümle kurma. Aşağıdakilerden hangisi bebeklik döneminin 0-2 yaş özelliklerinden biri değildir? Doğru cevap bebeğin doğduğu andaki boyu ortalama 30-40 cm, ağırlığı ise 2000-2500 gramdır. Aşağıdakilerden hangisi doğum öncesi dönemin özellikleri ilgili yanlış bir ifadedir? Doğru cevap zigot oluşumundan sonraki ilk 5 haftaya yeni doğan denir. Aşağıda sıralanan ifadelerden hangisi çocuk oyuncaklarında bulunması gereken özelliklerden biri değildir? Doğru cevap çocuğun yaşının üzerindeki hedeflere uygun olmalı. Aşağıdaki ifadelerden hangisi fiziksel gelişimi destekleyici etkinliklerde kullanılan materyallerin taşınması gereken özelliklerden biri değildir? Doğru cevap materyallerin tek renkli olmasına özen gösterilmelidir. Gelişim ilkeleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap gelişim her bireyde aynı hız ve özellikle ilerleme gösterir. Sürekli zayıflama isteği, sürekli şişman olduğunu düşünme, kilo alma korkusu, yalnız yemeği tercih etme, sosyal olarak içine kapanma, kızlarda adet düzensizliği, adet görememe, yukarıda belirtileri verilen hastalık aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap anoreksiya nervozu, anoreksiya nervozu. Aşağıda fiziksel gelişimle ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Doğru cevap gelişim içten dışa, baştan ayağa doğru bir seyir izler.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi temel hareketler döneminde bulunan çocuğun özelliklerinden biri değildir? Doğru cevap hareket gelişimini yavaşlatır. Aşağıdakilerden hangisi 60-72 aylık çocukların öz bakım becerilerinden biri değildir? Doğru cevap ütü yapar, düğme dikebilir. Aşağıdakilerden hangisi çocukları doğru tanıma ve değerlendirmenin ilgililere sağlayacağı katkılardan biri değildir? Doğru cevap çocuğun istediğini elde etmesine zemin hazırlar. Öğrenilen bilgilerin uzun süreli hafızada saklanması, öğrenilen bilgilerin uzun süreli hafızada saklanması için gereken işlem aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap kodlama. Piaget'in bilişsel gelişim kuramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap bilişsel gelişim dış çevreye bağlıdır. Önemli fiziksel engelleri olan çocuklarda kullanılabilen ve genel muhakeme yeteneğini ölçen test aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap Kolombiya zihinsel olgunluk ölçeği. 1. Duygusal devinim dönemi. 2. İşlem öncesi dönemi. 3. Somut işlem dönemi. 4. Soyut işlem dönemi. 5. Sezgisel düşünme. Yukarıda sıralanan bilişsel gelişime ilişkin dönem ve kavramlar hangi kuramcıya aittir? Doğru cevap Piaget. Aşağıdakilerden hangisi Chomsky'nin dil gelişimine Chomsky'nin dil gelişimine ilişkin görüşlerinden biri değildir? Doğru cevap insan dil edinmeyi çevresel uyaranlarla gerçekleştirir. Metropolitan Okul Olgunluğu testi 4-6 yaş ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap öğrencilerin öğretmenleriyle nasıl ilişki kurduklarını ölçer. Denver 2 gelişimsel testi envanteri için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap resim ve kelimelerden oluşmuş olup çocukların dil gelişimlerini ölçen bir araçtır. Aşağıdaki ifadelerden hangisi artikülasyon fonolojik bozukluğun nedenlerinden biri değildir? Doğru cevap güçlü taklit yeteneği. Aşağıdakilerden hangisi gecikmiş dil ve konuşma bozukluğunun nedenlerinden biri değildir? Doğru cevap ana dilin özellikleri. Aşağıdakilerden hangisi gecikmiş konuşma ile ilgili verilen özelliklerden biri değildir? Doğru cevap hızlı toplumsallaşma ve arkadaşlara yakın durma. Değerli arkadaşlar, çocuk gelişimi bir bütünleme sınavı için hazırladığım ders videosu burada bitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sınavlarınızda size başarılar diliyorum.